Ah, yarım kalan dostluklar ne kadar acı Memo. Hayat ne kadar acımasız. Nasıl tatlı da bir kızdı ya. Tam arkadaş olmuştuk, sırdaşı olmuştuk, birbirimize can yoldaşı olmuştuk. En çok onu seviyordum biliyor musun? Vallahi en çok onu seviyordum. Tam kanki olmuştuk.
Ya size sanki abla kardeş ilişkisi daha uygun gibi ama.
Bari acıma saygı duy Memo. Bari acıma saygı duy.
Ayrılmaz üçlü dağılıyor mu? Hangi kaçak gelin İzmir'e dönüyor? Çok yakın.
Ne yapıyorsun sen bakayım orada? Bana bak. Ver bakayım şunu sen.
Ya abla!
Seni çakma Joffrey seni. Kötü kalplisin Memo. Senin o taht oyunlarını başına yıkarım, haberin olsun. Ya o kız bizim arkadaşımızdı. Daha arkasından döktüğümüz su kurumadı Memo yani. Ne kadar vicdansız, ne kadar etik sahibi olmayan bir insansın sen ya. Yani sende o kadar dev bir vicdansızlık görüyorum ki, o kadar geniş bir vicdansızlığın var ki adeta içinde at koştur.
Ama bak bu kaç oldu ya? Kaç oldu bu ya? Basına çirkin saldırıların sonu gelmiyor ya. Hepinizi şikayet edeceğim. Hepinizi.
Ya Rüyacığım, sen de adeta beginner seviyesinde bir mükemmellik, adeta bir junior Şebnem Gürsoy görüyorum ve sen benim ustalık eserim olacaksın. Ay pardon Rüyacığım. Efendim. Siz bana düzenli olarak uydu alıcı satmaya çalışıyorsunuz. Ama benim şöyle bir problemim var ki televizyonum yok. Hayır anlamıyorum ne yapmaya çalışıyorsunuz ki? Yani kadın hayır deyince belki, belki deyince evet kuralından mı ilerliyorsunuz? Allah Allah. Beni derhal aranmayacaklar listesine yazacaksınız. Yoksa ben sizi öldüreceklerim listesine ekleyeceğim. Bay bay. Rüya? Rüya?
Şebnem.
Siz birbirinizi tanıyor musunuz?
Maalesef Rüyacığım. Tanışmakla kalmıyoruz. Maalesef sürekli karşılaşıyoruz da.
Maalesef. Ya senin bu özgüveninden ne zaman 6-0 atılacak? Sen hala akıllanmadın mı?
Hadsizlik dili ve edebiyatı diyorsun, ısrarcıyım diyorsun. Yalnız o fakülteyi yıkarım senin başına.
Biraz fazla mı güzeliz acaba?
Evet.
Kaç yaşındasın bakalım Rüya Hanım? 10. Emin misin? Bence en fazla 8.
7.
7. Biliyordum. Peki sana bir şey sorabilir miyim?
Sor.
Bu kadar güzel olman diğer kızlara haksızlık değil mi?
Aa, ne biçim konuşuyorsun sen be?
Öyle mi?
Bence öyle.
Rüyacığım, bu abi ilk defa söylediği bir şeyde haklı. Ama genel olarak hiç kale alınacak bir insan değildir.
Siz birbirinizden hoşlanıyor musunuz?
Aa!
<laughs> Yok artık. Rüyacığım nereden çıkarıyorsun onu? Biz sadece uzaktan tanışıyoruz.
Efendim Kainat? Ne? Ne poğaçası kızım ya? Ben ne anlarım poğaça yapmaktan? Farkındaysan bu cümlede bir özne yüklem uyuşmazlığı var.
Ya Şebnem biliyorum hiç sana göre işler değil ama yardımına ihtiyacım var. Yetiştiremeyeceğim bak ne olursun. Hadi gel eve.
Tamam tamam. Bak şu paniğini hemen sessize alıyorsun. Biliyorsun ki benim yapamayacağım bir şey yok. Ben sadece hapsizlere tahammül edemiyorum. Tamam hadi öpüyorum kuşum. Geliyorum bay bay. Rüyacığım gidiyoruz.
Tanıştığıma memnun oldum.
Ben de küçük hanım.
Kal istersen, git istersen, sabaha kadar otur konuş istersen.
Rüya.
Ateşle barut yan yana olmaz ki.
Yetiştiremeyeceğim ya vallahi. Bittim ben bittim yetişmeyecek.
Ay kızım ya bir sakin. Allah Allah bir gün öleceksin şu özgüven yetmezliğinden.
Ya ne yapayım Şebnem akşama kadar 300 poğaça imkansız.
Bak canım, Şebnem Gürsoy'un her zaman söylediği gibi imkansız hallolur, mucize biraz zaman alır. O yüzden hadi bakalım işe koyuluyoruz kızlar. Ne yapayım ya? Şebnem bütün tavuklar içine girdi. Çeki çeki ben karıştırma. Bu oldu mu kıvamı? Bir şey diyeceğim. Hadi servis hadi.
Hayrola, ne bu halin Şebnem Gürsoy? Yoksa Selim telefonlarına mı cevap vermiyor? Aa, hadi ama yapma böyle. Bak beni de bunalıma soktun.
İyi de ne yapayım teyze hoş ya. Yaşam sevincim bana kadardı zaten. Onun da dibini sıyırıyorum şu anda.
İyi de canım, Almila'nın gitmesine hepimiz üzüldük. Ama ona git diyen olmadı ki. Onun kararı.
Ama biz ayrılmaz, muhteşem bir üçlüydük. İzmir çıkışlı, boyoz, yumurta, çay gibiydik. Daha bir ay geçmeden iki kişi kaldık. Yakında ben de pes ederim zaten.
Sen pes edeceksin. Senin yapamayacağın, başaramayacağın iş yok Şebnem Gürsoy. Gerçi ikinci gün o işe gitmezsin, o ayrı.
Sana burnunun dikine gitme diyeceğim ama senin oradan döndüğün yok zaten. Yoksa gönüllerin şampiyonusun Şebnem Gürsoy.
Evet ya, bu nedir canım? Allah Allah. Şebnem ayakları üstünde duracak, o Almila geri gelecek, o kainatta başarı silsilelerine devam edecek. Benim adım Şebnem Gürsoy, ben bu oyunu bozarım.
Bozarsın Tatar Şebnem. Ama şimdi sakin ol. Önce siz Almila'yı ikna edin, gerisini bana bırakın.
Nasıl?
Şöyle gel. Alo. Serdar Bey, iyi akşamlar. Sizi bu saatte rahatsız ediyorum, ne olur kusura bakmayın. Sizden bir ricam olacaktı. Ne demek Emir, lütfen. Sadece bir rica. Sizin yoga merkeziniz için bir hoca önerecektim. Evet, kendisine bizzat kefilim. Tabii siz de uygun görürseniz. Çok teşekkür ederim, çok naziksiniz. Adı Almila Peker, şu anda İzmir'de. Ama çok yakında İstanbul'a dönecek. Artık ayrıntıları yüz yüze konuşursunuz. Çok teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Ya! Teyze sen harika bir kadınsın ya. Ben bunu hemen Almila'ya söyleyeceğim, dur. Ay telefonum nerede be? Heh. Ay dur, heyecanlandım. Gerçekten şu telefon operatörlerinin hassizliğine bir çözüm bulunmalı gerçekten.
Ne oldu?
Hayır yani. Koskoca Şebnem Gürsoy telefon açtığı zaman aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor sesini duymamalı canım. Hayret bir şey. Devlet buna bir çözüm bulsun ya. Ama ben ne yaparım? Almila'nın evini ararım. Ah, iyi akşamlar. Orası Almila'ların malikanesi mi acaba? Ha, ben Şebnem, Almila'nın İstanbul'dan arkadaşı. Hani şu kaçak gelinlerden en tatlı olanı. <laughs> Almila'yı alabilir miyim? 6 ay mı? Ha, anlıyorum. Tamam, iyi akşamlar.
Ne olmuş Şebnem?
Teyzoş.
Hı hı.
Almila kendini yogaya vermiş, inzivaya çekilmiş, dış dünyayla bütün ilişkisini kesmiş. Annesi diyor ki en son böyle olduğunda 6 ay sürmüştü.
6 ay.
Peki. Hayırdır yazıkların efendisi? Kainatı soracaksan eğer Kalbim Ege'de Kaldı şarkısı onun için tarih oldu. Biz onu repertuardan çıkarttık yani.
Şebnem, konuşmamız lazım. Çok önemli.
Canım ben sana anlatamıyorum galiba. Hı? Bak ben kızlar sana güvendiği için güvendim. Tamamen sürü psikolojisi yani. O yüzden bekleme yapma istersen.
Ya bu sefer pişman olmayacaksın ama.
Ya.
Selam. Aa, Truvatı sen nerede sızdın bir aramıza? Derhal gidiyorsun.
Şebnem, Özgür bir şans daha istiyormuş.
<laughs> Ne münasebetmiş? <laughs> Çocuklar size dünyanın en kısa fıkrasını anlatayım mı?
Anlat.
Şebnem affetmiş.
Hayret bir şey ya. Koskoca izafet. Dijital ortamın, sanat alemin gizli kraliçesi. Sen tut bir tane kızcağızın database'ine ulaşama. Almila'cığım nerede senin bu database'in? Acaba bu kız sahiden dijital ortam yerine enerji yoluyla mı haberleşiyor? Yani ne bileyim cep telefonu, bilgisayarı falan yok. Evrene mesaj yolluyor. Ay.
Yat hadi İzafet, delirme gece gece.
Alo, ex-darlinglerin en hızlı geri döneniyle mi görüşüyorum acaba?
Dönmeme gerçekten sevinmişsin Şebnem.
Ah, dönmene sadece sevinmedim. Aynı zamanda gönlümün en nadide bölgesine hızlı bir giriş yaptın. Bir şey söyleyeceğim. Gidişinle dönüşün arasındaki uçurumu açıklayabilmem için coğrafya bilgim yetersiz kalır.
Eğer bu söylediklerin gerçekse
Gerçek. Gerçek hiç bu kadar kifayetsiz olmamıştı Arda. Bunu sözcük olmaktan çıkarıp hayatın ta kendisine dönüştürelim diyorum. Hı?
nasıl olacak?
Keşke Jack Jack gibi gelecek zamana dair kuşku dolu soru eklerini kullanıp şuursuzlukta mümkün mertebeye ulaşmasan diyorum Ardacığım. Her şey senin dönüşünle oldu zaten. Bunu baş başa, göz göze, diz dize konuşmak için akşam 9'da Seniha Sultan'ın evinde ol.
İstersen hemen de gelebilirim.
Ay, özleminin anlamını anlayabilmem için lütfen bana biraz zaman tanı. Tanı ki daha önce hiç bilmediğim bu duyguyla olgunlaşabileyim. Tamam? Akşam saat 9'da Seniha Sultan'ın evinde ol. Hadi bay bay.
Olmaz. Kesinlikle olmaz.
Müfit abicim lütfen lütfen. Ya hadi ya inatçı keçilik yapma ama.
Ya Şebnem sen çıldırdın mı ya? Delirdin herhalde. Israr etme. Olmaz diyorum. Olmaz.
Müfit abi bu ön yargı, bu fikri sabitlik, bu vizyon darlığı senin gibi abilerin en moderni hiç yakışmıyor. Hem asla o kadar uç bir kelime ki bunun bir adım sonrası mutlakadır.
Küçük hanım bana bak. Bu retorikler bana sökmez, tamam mı? Ben bir şey için olmaz diyorsam o olmaz anlamına gelir. Başka bir anlamı da yoktur.
Müfit abim o kadar tutkulu olmaz diyorsun ki gerçekten şu an sana hiç inanasım gelmiyor.
Bana bak Şebnem, beni rahat bırak, tamam mı? Benim işim gücüm var.
İşin gücün mü var? İşin gücün şu dışarıdaki iki içi geçmiş kadın mı? Hayır, zaten 2 saattir bir falı deşifre edemedi bunlar. O falda görmek istedikleri şey koca. Onun için saatler değil, günler gerekiyor maalesef.
Tamam şu an işim gücüm yok. Ama bu sonradan işim gücümün olmadığı anlamına gelmez, anladın mı? Aa, bir dakika bir dakika. Sen ne yapmaya çalışıyorsun? Bak bizi tekrardan bir araya getirmeye çalışıyorsan boşuna zahmet etme. Olmaz çünkü.
<laughs> Ben mi bir araya getirmeye çalışıyorum? Ben. Ya sizi ben değil, Birleşmiş Milletler toplansa yine de bir araya getiremez. Unut onu Müfit abicim. Bak benim öyle bir niyetim yok. Gerçekten. Gardırobumun üzerine yemin ederim ki yok.